Tamam.
Hoş geldin.
Bir telefon alabilir miyim? Geçmiş olsun. Konuşmak isterseniz. Neydi şikayetiniz?
Abi gözdür abi. Bilmiyorum, ben bu doktorda da bir şey anlamadım. Bir hafta beni Diyarbakır'da fakültede yatırdılar.
Ameliyat mı oldunuz?
Ha, ameliyat oldu, ameliyattan sonra da
Şimdi bana bakın, gözünüzü açın.
O sağlam bu buna.
Budur.
Açabiliyor musunuz gözünüzü?
Yok, hiç görünmüyor ha.
Açamıyorsunuz değil mi?
Yok, açılıyor, görünmüyor ha.
2-3 gündür zaten yolumuz kapalıdır.
Parmağınızla burnunuza dokundurun, bana vurun.
182 arıyoruz. Bir türlü bize ulaşamıyor. Sağ olsun işte bugün saat 5.30'da sağlık ekibi bize yetişti.
Parmağına dokunun.
Allah razı olsun. Yani baba şu an bu halde, bu durumdadır. Gözde bir sorun vardı. İşte katarakt vardı. Bir ay önce ameliyat olmuştur. İşte bugün sabahtan beri bayağı fenalaşmıştır. İşte sizi aradık. İnşallah yardımcı olsanız memnuniyet duyarım. Hali görüyorsunuz.
Tamam. Dikkat edin burada.